Aysel. Kırmızı masayla başlıyoruz.
Bir lira.
Bir lirayla geldi. Aysel ilk para bir lira. Taşmadı.
Ne bileyim parayı şöyle.
Sırada Aslı var.
Tamam aşkım.
Ben de bir lirayla başlıyorum.
Bir lirayla başlıyor. Minik paralar çok kıymetli. Taşmadı.
Rahat ol, rahat ol. Paranı söyle.
Bir lira.
Taşmadı.
Bir lira de.
Burak geldi. Taşmadı. İlk paralar atıldı.
Bir lira. Ama bir bakayım.
Parayı biraz daha dik.
Taşmadı.
Dokuzuncu. Bir bakayım bir liraya.
Oldu mu şimdi? Oldu değil mi şimdi? İçine soktum attım.
Bir lira.
Aslı arabayı ne yapacaksınız?
Ya kullanmayı düşünüyorum. <laughs> İnşallah. Şu an ilk hedefimiz o.
Çok yakınsınız arabaya. İyi değerlendirin.
Aynen öyle.
Taşmadı.
Taşmadı. Aşkım biraz durulsun bence. Durulsun. Bir de orada üfleme, tamam mı? Durulsun aşkım önce.
Of.
Bir lira. Tamam. Gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı?
Sıkıntı yok. Seti kaybetsek bile alabiliriz.
Ayaklarına dikkat et Mesut. Masaya çarpma sakın. Üfleme de orada. Ah!
Taştı.
Yes be.
Bir lira.
Aşkım hemen elini alma, terlemesin.
Masadan uzak dur. Çok yaklaşma.
Of, daha ilk parada inanılmaz sallandı ve taşmadı.
Çok sallandı. Aşırı.
Aşkım dikkat et.
Bekle.
Mesut geliyor. Haydi Mesut.
Yap bu parayı o kadar salladın.
Ucundan tut aşkım.
Dene şuradan. Tutmayı dene.
Dikkat et aşkım.
Tutmayı dene bakayım. Sallama.
Masaya da dikkat et.
Şuraya doğru tut. Evet. Direkt yarıya kadar bırakıp bırakacaksın.
Nefesine de dikkat et orada.
Bu kadar sakin.
Dikkat et aşkım.
Titreyeceğini düşündüğün an.
Bırak. Tamam. Tamam. Ah ah taştı mı? Taştı mı?
Taşmadı.
Aşkım.
Aslı.
Aşkım.
Bir lira.
Titriyor ya.
Farkındayım aşkım.
Çok az durmasını beklesem suyun.
Durmasını bekle sen de zaten. Hemen acele etme.
İyi bir atış. Sıra Aysel'de.
Ayakkabının etiketleri çıkıyor.
Kula parayı da pul.
Bir lira.
Taşmadı.
Çok şükür Allah'ım.
Şey yapınca. Tamam, sakin ol.
Burak elli kuruştan devam ediyor.
elli kuruş.
Sen de küçük atıyorsun Mesut.
Bekle.
Kendo'ya çok fazla güvenmiyor. İşi garantiye almak istiyor.
Sen de küçük, duydun mu beni?
Heyecanlıysan bekle.
Taşmadı.
Mesut küçük al sen. Küçük, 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 küçük lütfen. Küçük su çok yüksek.
Onlar
Küçük lütfen. Lütfen elin titriyor, küçük al.
kaldırmaya kaldırdım da bilmiyorum şimdi.
Hayır daha küçüğünü al sen. Sen küçüğünü al.
İçine mi girdim?
Al küçüğünü.
Gibi gibi çoğu.
Al küçüğünü al aşkım. Hadi al küçüğünü. Al küçüğünü al. Lütfen hadi. Heh, su çok yüksek.
Bu risk ama.
O, öbürünü al o zaman ama küçüğünden al. Be, onları alma, onları alma. Şundan al.
Dur ben bir suya bakayım.
Ya da çarpma sakın bak Mesut. Dikkat et, çarpma sakın. Yaklaşma çok. Nefes alma orada. Şey, nefes üfleme oraya. Mesut mas- masanın bacağına dikkat et. Ay konuşamıyorum da artık. Küçük al sen lütfen.
Bir lira.
Ya Mesut.
Ya yanacağız ya gideceğiz.
Beni dinlemiyorsun ama yine.
Risk almam lazım. Bütün küçük paraları bitirirsek finalde bir anlamı kalmıyor. Onlar on kuruş atacak, ben bir lira. Onlar on kuruş.
Ya, ya şey olursa şişerse?
Haklı olarak tartışıyorlar. Acaba küçük paraları şimdi mi harcayalım?
Küçük al aşkım, küçük al. Bari elli kuruş al bak.
Ya da bir şekilde bu seti alalım, finale mi saklayalım ama bu seti alamazlarsa finale zaten, yani üçüncü sete zaten kalamayacaklar. Taşırdıkları anda araba kırmızı takımın olacak.
Mesut'cum lütfen.
Neyle geliyorsun?
E elli kuruş.
E, elli kuruşla geliyor.
Mesut dikkat et lütfen, tamam mı? Mesut.
elli kuruşa araba mı?
Vereceğiz onu. Bir bakayım. Ne anlayacaksa.
Evet.
Yes!
Kartal! Kara! Kartal! Enes Turaoğlu ver! Enes Turaoğlu ver! Enes Turaoğlu ver! Enes Turaoğlu ver!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.